Herkesin bu oyunu çok sevdiğini biliyorum. Sakin olun. Hey hey hey, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz bakayım? Balona kaçacağız. Ha! Nerede kalmıştık? Evet, sizin sevdiğiniz oyun. Hadi şimdi saklanın bakalım.
Zombi baba, senin için birkaç hediyem var.
Beni bu hediyelerle kandıracağını sanıyorsan yanılıyorsun. Bu eve girdiğinden eminim. Burada değil. Ha, orada işte. Saklandığın yerden çık Nub amca. Ama buradaydı. Çıkmasını bekleyeceğim sanırım burada. Aha! Burada olduğunu biliyordum.
Yapma zombi baba.
Kurabiye adam, burada saklanıyorsun değil mi? Burada değil. Aha işte orada, kaçamazsın. Arkadaşlar o sinirli köylüyü hiçbir yerde bulamıyorum. Onu bulabilmem için şimdi like at, like at, hadi abone ol, abone ol. Birlikte herkesi bulabiliriz. Sadece like atman yeterli olacak. Bir saniye arkadaşlar. Ana orada birisi var. Bu sinirli köylü. Ona ne yapacağımı biliyorum. Yapma zombi baba. Bu kaslı köylü buralarda bir yerde olmalı. Aha işte kapı açılmış, kapanıyor. Burada mısın? Burada kimse yok la. Çatıda zombi baba. Çatı mı?
Hayır, bunu yapma zombi baba.
Ormanın içine saklandığınızı biliyorum ha. Zombi baba, ödülü birlikte paylaşabiliriz. Ödülü sadece kazanan alır Tom. Alın size. Geriye sadece ikiniz kaldınız. Taş ve makas oynayacaksınız. Ödülü kazananı belirleyeceğiz.
Ödül benim.
Hiç bunu beklemiyordum. Videonun devamını sol alttan tıklayıp hemen izleyin.